Dünyanın en popüler teknolojik markası Apple'ın logosu ne anlama geliyor? Apple bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs tarafından evinin garajından kurulan bir şirkettir. İlk logoları elma ağacının dibinde oturan Newton'dur. Daha sonra ise bunu normal bir elma yaptılar. Bu elmanın Hazreti Havva ve Hazreti Adem'in cennetten atılmasına sebep olan elma olduğu söylendi. Ama bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında elmayı bu şekilde renklenmiş gördük. Ayrıca elma bir köşesinden ısırılmıştı. Bunun nedeni ise günümüzdeki bilgisayarların mucidi sayılan Alan Turing'a saygıdan yapıldığı söylenildi. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların kullandığı Enigma adında kodu kendi tasarladığı makineyle kırdı. Daha sonra eşcinsel olduğu öğrenilen Alan Turing devlet tarafından cezalandırılmak istedi. Hükümet ya kimyasal ilaçlarla hadım edilmesini ya da ağır bir hapis cezası yatmasını istedi. Baskılara dayanamayan Alan Turing içine siyanür enjekte edilmiş bir elmayla intihar etti. İşte o elmanın Apple logosundaki elma olduğu söyleniyor. Apple'ın ilk tasarımcısı bunun tamamen bir şehir efsanesi olduğunu söyledi. Apple bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Steve Jobs tarafından evinin garajından kurulan bir şirkettir. İlk logoları elma ağacının dibinde oturan Newton'dur. Daha sonra ise bunu normal bir elma yaptılar. Bu elmanın Hazreti Havva ve Hazreti Adem'in cennetten atılmasına sebep olan elma olduğu söylendi. Ama bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında elmayı bu şekilde renklenmiş gördük. Ayrıca elma bir köşesinden ısırılmıştı. Bunun nedeni ise günümüzdeki bilgisayarların mucidi sayılan Alan Turing'a saygıdan yapıldığı söylenildi. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanların kullandığı Enigma adında kodu kendi tasarladığı makineyle kırdı. Daha sonra eşcinsel olduğu öğrenilen Alan Turing devlet tarafından cezalandırılmak istedi. Hükümet ya kimyasal ilaçlarla hadım edilmesini ya da ağır bir hapis cezası yatmasını istedi. Baskılara dayanamayan Alan Turing içine siyanür enjekte edilmiş bir elmayla intihar etti. İşte o elmanın Apple logosundaki elma olduğu söyleniyor. Apple'ın ilk tasarımcısı bunun tamamen bir şehir efsanesi olduğunu söyledi.